Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte 36-40 beden aralığında hanım dilendi motiften crop hırka çalışması yapıyoruz. Öncelikle ihtiyaçlarımızı belirleyelim. 2.75 mm tığ kullanıyorum. Alize Cotton Gold ip kullanıyorum. Birleştirme için ihtiyacım olan ip bir bobin. Renkler için elinizde kalmış bobinleri değerlendirebilirsiniz veya tek renk, iki renk, üç renk çalışabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu hırka için öncelikle ihtiyacımız olan motif sayısı toplamda 45 tane hanım dilendi motif. Motifimiz 6 sıradan oluşuyor ve bir de sonradan birleştirme sıramız var. Öncelikle motiflerin tamamını bitiriyoruz. Çünkü ip kesmeden birleştirme yapıyoruz bu hırkada. Son sırayı trabzan şeklinde örerken aynı zamanda da birleştirmelerimizi yapıyoruz. Birleştirme tekniği olarak öncelikle önlerden başlıyorum. Etek ucundan yukarı doğru omuza devam ediyorum. Omuzdan sonra arkaya geçiyorum. Arka bedeni tamamlayıp sonra diğer önü yapıyorum ve en son kolları birleştiriyorum. Burada kolda farklı bir teknik yapacağım için yanda motif var çünkü. Bunu birleştirmedim. Birlikte birleştireceğiz. Motif dizilimini hemen paylaşmak istiyorum sizle. Bunun fotoğrafını da paylaşacağım. Daha sonra kaydedebilirsiniz. Şu şekilde birleştirme yapıyoruz. Arka için 3 sıralı 3 tane motif kullanıyorum. Toplamda 9 tane motif. Önler için 4 tane tek motif. Diğer ön için de 4 tek motif kullanıyorum. Ve ön ve arka bedeni birleştirmek için kol altına, yani bedenin yan kısmına 2 tane motif çalışıyorum. Her iki yanda. Toplamda 45 tane motif ihtiyacımız var. Kollar için 24 tane, beden için de toplamda 21 tane motif ihtiyacımız var. Şimdi iki renkli ip kesmeden motif yapımıyla başlıyoruz ve sonra ip kesmeden birleştirme yapacağız. Yerleşimimiz bu şekilde. Hırkamızı tamamlayacağız.
Hanım dilendi bey beğendi motif çok kolay bir motif. Ama doğru renklendirildiği zaman gerçekten çok güzel görseller ortaya çıkabiliyor. Üstelik istediğimiz büyüklükte de çalışabiliyoruz bu motifi. O nedenle ben örgülerimde hem çocuk hem de yetişkin örgülerinde sıklıkla kullanıyorum. 5 tane zincir çekerek örgümü başlatıyorum. Aynı zamanda ben iki renkli motif çalışmasını ip kesmeden yapıyorum. 5 tane zincir çektim ve bir halka oluşturuyorum. İpimi aynı zamanda örgümün içinde gizleyeceğim. Yine 3 tane zincir çekerek bir trabzan kabul ediyorum. 2, bir trabzan daha. 3 zincir çekiyorum. Yine 3 tane trabzan çalışıyorum. 3 zincir. 3 zincir. İpimi yine yürütüyorum örgünün içinde. Son olarak 3 trabzan yapıyorum. Ve birinci sırayı tamamlıyorum. 3 zincir. Ve şimdi sabitleyeceğim. İpi yürüttüğüm için bir zincir mutlaka çekmek durumundayım. Sıra bitiminde. İlmeğimi uzatıyorum ve bu şekilde bırakıyorum. İp kesmeyeceğim için. İkinci renge başlayacağım. İpimi 3 tane zincirin içinde yürüterek sabitliyorum. 2 ve 3.
3 tane trabzan çalışıyorum. 2 zincir çekiyorum. 3 trabzan. Zincir çekmeden yine devam ediyorum. 2 zincir. 2 zincir. 2 zincir. Ve ikinci sıranın da sonuna geldim. Şimdi burası önemli. Bu ipin ve ilmeğin arkada olması gerekiyor mutlaka. Trabzanımı sabitliyorum ve bizi bir zincir mutlaka çekiyorum İpi sabitlemek için. İkinci sırayı bitirdim. İp kesmiyorum gördüğünüz gibi. Bir sonraki sıraya geçerken arkadaki ilmeğim şu noktadan ilmeği küçülterek trabzan boyutunda öne alıyorum.
Şimdi 3 zincirle yine sıramı başlatıyorum. 3 trabzan. Şimdi yine mavi rengi arkaya alıyorum ve bu şekilde örgüme devam edeceğim. 2 zincir. Ve bu şekilde motifimizi ilerletiyoruz. İp kesmiyoruz motifimiz bitene kadar. Toplam motifimiz 6 sıradan ibaret. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve gördüğünüz gibi tertemiz, hiçbir yerinde iplik çıkmıyor. Arka yüzde aynı şekilde. Bu nedenle ip kesmeden örme tekniği çok güvenli bir teknik. İki renkli örgülerde sadece bunu kullanıyorum. Üç renklilerde sorun yaratabilir. Yani eğer bir rengi iki sıra çalışacaksak sorun yaratabilir. O nedenle sadece iki renkli motifte bu tekniği kullanıyorum. Motifimizin bitmiş hali bu. Bir sıra daha ilave edilecek istediğimiz ölçüye ulaşması için. Öncelikle ip kesmeden motif birleştirmelerde teknik hep aynı, bir ileri ve geri gidiş tekniği. İpimi sabitliyorum ve bir sıra trabzan çalışacağım. Öncelikle örmem gerekiyor bir sıra. Örmeden birleştirme yapamıyorum.
Sıra sonuna geldim. Şimdi birleştirme işlemine başlayabilirim. Bir sonra motifimizi hemen alıyorum. Bir zincir çektim. Üzerine sararak diğer motifi örmeye başlıyorum. Biraz yakınlaştırayım. Bu ilmeğimizi her yuvadan bir kez geri çekiyoruz. Üzerine sararak trabzanımızı çalışıyoruz. Yine ikinci trabzanın tepe noktasından ilmeğimizi çekiyoruz. Üzerine sararak trabzanımızı çalışıyoruz. Benim çok sevdiğim ve tercih ettiğim bir yöntem bu. Hem görsel çok güzel oluyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Birleştirerek sıra sonuna geldim. Başladığım noktaya geldim. Şimdi şuraya bir motif daha birleştireceğim. Dolayısıyla öncelikle şu noktayı yine trabzan öreceğim. Sonra şuraya trabzanımı da öreceğim. Tekrar buradan birleştirerek motifimi devam edeceğim. Yani aslında zikzaklar çiziyoruz motif birleştirirken. İki kenar trabzan örerek tamamladım. Şimdi bir sonraki motifi birleştireceğim.
Şimdi geri dönüyoruz bu şekilde. Hem yeni motife bir sıra öreceğim hem de bu noktaya örülmüş olan motife birleştirme yapacağım. Evet, tekniğimiz bu şekilde. Trabzanlı ip kesmeden birleştirme tekniği. Birleştirerek köşe noktaya geleceğim. Tıpkı buradaki gibi ve sonra yine mavi motife de şu şekilde bir örgü yapacağım ve birleştirmeye devam edeceğim. Ama bunda ikinci sıraya geçeceğim için şöyle bir çalışma yapacağım. Şimdi eğer dördüncü motifi birleştireceksem buraya bir Z çizmem gerekiyor. Ancak bir üst sıraya geçeceksem eğer, o da eksik kalmasın, birleştirme bittikten sonra bir kenara örgü yapacağım. Ve ondan sonra motifimi şuraya koyarak şurası örülmüş olacak ve geri dönerek birleştirme yapacağım. Bu şekilde bir örerek bir geri dönerek birleştirme işlemimizi ip kesmeden birleştirme trabzanlı sırada bu şekilde yapıyoruz. Bütün motiflerimizi birleştirerek beden haline getirdik. Ön ve arka bedenimiz hazır. Kolu birleştirmek için yanda ön ve arkada kullandığımız iki tane yarım motifimiz var. Şu şekilde. Dolayısıyla bu tür birleştirmelerde kolu nasıl monte ediyoruz diye çokça soruluyor. O nedenle normalde örerken ben kolu birleştiriyorum. Ancak bunda kolu ayrı olarak çalıştım. Birleştirmeyi size paylaşabilmek için.
İp kesmeden birleştirmede modelin tamamını hiç ip kesmeden başlayıp bitirmek mümkün. Ancak bunu ördükçe kendinizce yöntemler geliştirerek, gidiş yolu geliştirerek daha iyi öğrenebilirsiniz. Ama zorlanırsanız da bir yerde bırakıp sonra tekrar başlayıp birleştirme yapabilirsiniz. Tıpkı benim bugün yaptığım gibi kolu ayrıca çalıştım. Şu şekilde kol motiflerimi de yine ip kesmeden birleştirdim. Ve son sıraya geldim. Şimdi koldaki motiflerimiz şu şekilde. Normalde hırkalarda şöyle çalışıyoruz ve kolu da bu şekilde basit bir biçimde zaten doğal olarak birleştiriyoruz. Ancak yanda motif olduğu zaman birleştirmeyi nasıl yapacağız diye soruyorsunuz doğal olarak. Onu da şöyle yapıyoruz. Yine bu şekilde yerleştiriyoruz. Beden montajımızı yapıyoruz. Bu noktaya geldiğimizde şu motifin yarısını yandaki motifin yarısına kadar, tam orta noktaya kadar birleştiriyoruz. Ve sonra arkaya dönerek bir sonraki motife geçiyoruz birleştirmede. Bu noktadan birleştirmemizi tamamlayıp kolun montajını, bedene montajını gerçekleştiriyoruz. Bu arada koldaki motifimizin yarısı açıkta kalıyor ve onu da kol altı birleştirmede kapatıyoruz. Yani koldaki motifin yarısını bedene, yarısını da kola kullanıyoruz. Bakın bitmişi şu şekilde. Motifin yarısı kol altında bedene monte ediliyor. Yarısı da kol olarak devam ediyor. Hırkamızın pervazını normal her trabzanın üstüne bir trabzan yaparak devam ettim yaka çevresince ve etek boyunca. Kolda herhangi bir çalışma yapmayacağım. Kolun alt kısmını yırtmaç şeklinde bıraktım. Aynı zamanda geri kıvırarak kullanma avantajı da sağlıyor bu kol biçimi. O nedenle böyle tercih ettim modelde.
Ama eğer hırkanızda lastik çalışması yapmak istiyorsanız kanalımda lastik çalışmasını da hırka yapımında bulabilirsiniz. Ben bu şekilde trabzan olarak bıraktım bu modelde. Böylece bir çalışmanın daha sonuna geldik. Umarım memnun kalmışsınızdır ve yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer çalışmalarımı ve örgülerimi beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yeni örgülerde, yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.